Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir şöbiyet baklavası yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: bir paket hazır yufka, kremamız için süt kaymağı, yarım bardak irmik, iki bardak süt, şerbet için üç bardak şeker, üç bardak su kullanacağım. Bir çeyrek limonumuz var. Toz Antep fıstığımız, iki yüz elli gram tereyağı veya margarin, tamamen sizin arzunuza ve isteğinize kalmış. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar öncelikle kremamızın hazırlığı için iki bardak sütümüzü tenceremize alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı irmik ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ocağımıza alacağız. Evet arkadaşlar, kremamız için tenceremizi ocağa koyduk. Böyle ara ara karıştırıp bu şekilde kaynatacağız. Kesinlikle kapağını kapatmıyoruz. Hatta birazcık altını kısıyorum. Şimdi diğer tenceremizi ocağa koyduk. üç bardak şekerimizi ilave ediyoruz. üç bardak suyumuzu aktarıyoruz üzerine. Biraz daha kaynadıktan sonra limonumuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda kremamız hazır durumda. Altını kapattım. Bu durdukça biraz daha katılaşacak. Şimdi bir kaşık süt kaymağı ekleyeceğim. Eğer varsa evinizde katabilirsiniz. Yoksa çok da önemli değil. Şöyle yediriyoruz. Şu anda ocağımın altı kapalı. Kaymakla özdeşleştirmek için karıştırıyorum. Durdukça irmik biraz daha kendini çekecek. Şu andaki kıvamını görüyorsunuz. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi sıktığım bir çeyrek limonu ekliyorum.
Kaynamaya devam edecek. Bu arada yağımızı da ocağımıza alıyoruz. Şerbetimiz hazır şu anda. Altını kapatacağım. Bu arada yağımız da eridi. Şerbetimizi altını kapatıp soğumasını bekleyeceğiz şimdi. Bu arada biz şöbiyetimizi yapalım. Burada toplam on tane yufkamız var. Bunları ikişer ikişer kullanacağım. Şöyle iki tanesini alıyorum. Diğerini şöyle bir kaşık yağımızdan alıyoruz. Fırçamızla basit bir şekilde sürüyoruz yufkamıza. Bir tane yufkamı daha alıyorum. Üzerine iki tane daha alıyorum. Aynı işlemi diğer yufkalarım için de yapıyorum. İki tane daha yufkamı bırakıyorum. Aynı şekilde yağlandığı için yufkalar da çok ince, kendiliğinden katlanabiliyor. Biraz daha dikkat, özen göstermemiz gerekiyor. Aynı işlemi devam ediyoruz.
Dünya zalimler dünyası, giden zalim gelen zalim, İnsanlığın yüz karası, hayvan gibi ölen zalim. Zalim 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 zalim, ne olacak benim halim? Zalim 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 zalim, ne olacak benim halim? Almış ele arsızlığı, baştan başa yersizliği, bilmem neden hırsızlığı, bilmem neden hırsızlığı, yapan değil bilen zalim, zalim zalim meyhaneler, sarhoş olur divaneler. Zalim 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 zalim, ne olacak benim halim?
Ben insanlar dargınıyım, dertlilerin yorgunuyum. Sanki felek vurgunuyum, sanki felek vurgunuyum. Bu halıma gülen zalim. Zalim, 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 ne olacak benim halim? Zalim, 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 ne olacak benim halim? Sevmem dünya muradını, görenler görmüş dadını, Mahzuni'nin kanadını, Mahzuni'nin kanadını kırıp kırıp yolan zalim, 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 ne olacak benim halım? Zalim, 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 ne olacak benim halım?